Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videomuzda yine çok güzel bir şirketten bahsedeceğiz. Şirketimizin adı EUROPAPTEZOL. BIST kodu TEZOL'dur arkadaşlar. EUROPAPTEZOL büyüyen, karlılığını arttıran, yatırımları devam eden, ihracat odaklı hem yurt içi hem yurt dışı satışları olan muazzam güzel bir şirket. Şirketimizi şimdi şöyle bir kamuoyu aydınlatma platformundan bir inceleyecek olursak, özet bilgilerine bakarsak, şirketin dahil olduğu endeks BIST Yıldız, BIST Kağıt Basım, BIST Orman, BIST Tümi, BIST 100 de yer almakta. Şirketin sektörü imalat, kağıt ve kağıt ürünleri, basın ve yayın. Sermaye piyasası aracının işlem gördüğü pazar Yıldız Pazar'da işlem görmek. Değerli dostlar, şirketin ödenmiş çıkarılmış sermayesi 100 milyon, piyasa değeri 1 milyar 591 milyon, toplam menkul ise 559 milyon 856 bin 730 TL gibi güzel bir toplam menkule sahiptir. Fiili dolaşım payı oldukça düşüktür arkadaşlar, %24'tür. Bu da fiili dolaşım lot miktarı 24 milyona tekamül etmekte. Piyasa değeri, defter değeri 2.84'te, FK oranı 11.39'da. Bu ödenmiş sermayeye göre, bu fiili dolaşıma göre oldukça makul bir değerler bunlar. Net dönem karı 119 milyon 570 bin 790 TL. Bu tabii ki 2021 son çeyrek kar arkadaşlar. Daha 2022 ilk çeyrek karı gelmedi. Bunu da şimdiden önceden belirtmiş olayım. Muazzam bir kar bekliyoruz şirketten. Çünkü satışları oldukça gerçekten çok iyi. Fiyatı şu anda 15.91'de, makul fiyatlarda diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kantitatif analizine de bakacak olursak okuyalım. Halk Yatırım'ın kantitatif analizinden. EUROPAPTEZOL Kağıt 3. çeyrek 2021 mali sonuçlarında %22 azalışla 38.10 milyon TL net kar açıkladı diyor. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %47 büyüme göstererek 263.87 milyon TL olarak oldu demekte. Yani %47 bir büyüme söz konusu burada. FAVÖK ise yıllık bazda %1 artış kaydederek 43.51 milyon TL'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu, bakın döviz fazlası da var şirketin. Kurdan dayak yemiyor bu şirket. 178.77 milyon TL seviyesindeyken finansman geliri 16.32 milyon TL seviyelerinde bulunmakta. Tabii ki buradan bir gelir de elde ediyor. Bu da muazzam bir şey. MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor diyor. En son 3 gündür güç kaybediyor demekte.
Net satışları arttı. Oran analizleri pozitif. Endekse göre negatif performans. Ne demek bu? Yani daha primlenmedi endekse göre demekte değerli dostlar. Şimdi burada okuduğumuz bilgiler tabii geçen senenin son verilerine göre arkadaşlar. Şimdi 2022 ilk çeyrek verileri burada daha iyi bekliyoruz. O yüzden burada daha güzel açıklamalar göreceğimizi umut ediyoruz. Tekniğe de bakacak olursak arkadaşlar şimdi halka arzında biliyorsunuz birkaç tane tavanla burayı bitirdi ve ondan sonra geri mal toplama bölgesine bastılar hisseyi ve dalga boyları bir hareket var hissede. Elliott dalga prensibine göre birinci dalga burası, ikinci bir dalga arkadaşlar. Biliyorsunuz Elliott dalga prensibinde ne diyoruz? Sürekli zarar ediyorsan ya ikinci dalgadasındır ya da dördüncü dalgadasındır. Bu dalgalar gel git dalgalarıdır arkadaşlar. 1, 3 ve 5. dalgalar her zaman hissenin yukarı muazzam bir şekilde gittiği dalgalardır. Şimdi burası tamamlanmış bir birinci dalga arkadaşlar. Burası yine mal biriktirme alanında gel gitlerin olduğu yer, ikinci dalga ve Elliott dalga prensibi der ki üçüncü dalga ikinci dalganın boyundan büyük olmak zorunda. Şimdi burası birinci dalga ise arkadaşlar burası ikinci dalga ve burası bir üçüncü dalga olacak arkadaşlar. Birinci dalga, ikinci dalga ne dedik? Üçüncü dalga birinci dalganın boyundan büyük olmak zorunda. Şimdi getirelim birinci dalganın boyunu şuraya koyduğumuz zaman arkadaşlar bakınız boyundan büyük olacaksa bir miktar daha yukarı, yani 22 liralara doğru bir hareket olacaktır. Ondan sonrasında bir dördüncü dalga arkadaşlar, burası üçüncü dalga olarak tamamlanmış olacak ve biz dördüncü dalgayı yaşayacağız. O da 20 TL'lerin üzerinde kalma şartı olacaktır. Burada dördüncü dalgayı yaşadıktan sonra uzatmalı, beşinci dalgalar uzatmalı olur arkadaşlar. Uzatmalı bir beşinci dalga yaşayacağızdır. Onun boyu da yaklaşık olarak arkadaşlar tam bu artık trend temeli Fibonacci'ye göre 4236, yani buraya değmeyecek olsa da 30 liraya kadar, muhtemelen 30 liraya kadar gelip oradan sonra artık bir dönüş yaşanacaktır. Orada da bir artık Tobo formasyonları, obo formasyonları görülecektir. Obo formasyonlarında ise dönüş başlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Burada gidecek olsak buraları kırdıktan sonra şuradan bir dönüşte ondan sonrasında artık <clears throat> ne olacak? Obo formasyonu görmeye başlayacağız arkadaşlar. Biz burada obo formasyonundan doğru tekrardan 24 veya daha aşağısına sarkmalar görülecektir. O da uzun vadede olabilecek şeylerdir. Bu da orta vadedeki bir hareket olarak burada beklemekteyiz. Şimdi trend temeli Fibonacci'ye göre biz 31 liraya kadar nasıl gidiyoruz? Buna da bir bakalım. Onu da hep beraber incelemesini yapalım arkadaşlar. Şimdi baştan siliyorum. Trend temeli Fibo'ları biz alırken ne diyorduk arkadaşlar? Hatırlayanlarınız bilirler. Şuradan dipten buradaki yükselişe bir Fibo düzeltmesi attığımız zaman biz eğer ki düzeltmesini Fibo 0.618 veya 786 seviyelerinde görüyorsak burası bizim A noktamız, burası bizim B noktamız ve C düzeltmemiz olarak karşımıza çıkıyor. Biz buraya Fibo trend temeli Fibonacci'yi uygularız arkadaşlar. A noktasına, B noktasına ve D, C düzeltmesine trend temeli Fibonacci'yi yerleştiririz ve kar al seviyelerimizi belirlemeye başlarız. Bizim C seviyemizi muhakkak biz Fibo 0618 veya 0786 seviyelerinde görmemiz lazım yalnız. Evet, oradalar mı? Oradalar. Bakınız burada ve burada ikili dip olarak çalışmış Fibo 0786. Şimdi biz o bölgeye trend temeli Fibonacci'mizi uygulayalım o zaman. Gelelim buradan trend temeli Fibo uzatmamızı alıyoruz. A noktamız, B noktamız ve C düzeltmemiz olarak aşağıya yerleştirdik. Evet, şimdi trend temeli Fibo uzatmasının hissenin gideceği fiyatları bize karşımıza çıkardı. Öncelikle gideceğiniz yer 20.52 demekte. Ondan sonra 24.52 ve 28.52, en son olarak da artık buradan sonra tehlike başlar diyor 30.99 arkadaşlar. 30.99'da tehlike başlar diyor. Şimdi bazı spek hisselerde bu trend temeli Fibo uzatmaları 5. seviyeye kadar giderler. Daha da gidebilirler. Ancak normal şartlarda düzgün bir hissede yani 4'e kadar gelirler, 4'e değmeyebilirler veya 4'ü tamamlarlar arkadaşlar. Evet değerli dostlar, söylediğimiz gibi hisseden beklentilerimiz başka neler var? Şimdi önümüzdeki bilançoda daha açıklanmadı. Güzel bir karlılık bekliyoruz. Bu birincisi. İkincisi, patronun yapmış olduğu açıklamalar var. Daha önceden biz temettü %18 olarak dağıtıyorduk diyor ve Halka arz olduktan sonra 2022 yılında %70 temettü dağıtmayı planlıyoruz dedi şirketin CEO'su Ersin Bey. Şimdi bunu da %30 nakit olarak %40 da bedelsiz olarak dağıtacaklarını söyledi. Böyle de güzel bir beklenti var. Tabii ki bu kesinlikle benim söylemim değildir. Şirketin CEO'su Ersin Bey'in yapmış olduğu açıklamalarda yer almaktadır. Şirket hakkında siz de araştırmalarda bulunabilirsiniz ve o videoya erişebilirsiniz. Şirket büyüme odaklı, yatırım yapan, şu anda da halihazırda zannedersem Mersin'deydi yanlış hatırlamıyorsam bir fabrika daha kuruyor. O fabrika ile ilgili de %60 ihracat odaklı çalışacaklarını belirtmiştir şirketin CEO'su Ersin Bey. Arkadaşlar, dediğimiz gibi şirket güzel. Şu anda oranlar gerçekten güzel, fiyat olarak da güzel ve iyi bir hedef fiyat gözükmekte bizlere. Burada anlatılanlar kesinlikle birer yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatırım değerli dostlar. Hepinize borsada bol sağlıklı kazançlı günler dilemek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.